Cam sil hatırlatması. Uzun zamandır cam sil kullanmıyor olabilirsin. Selamünaleyküm gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ya gene başladık bu Klaus'a ya. Gene başladık bunun sorunlarına gene. Bugün Klaus'un kaçıncı bölümündeyiz ya? 4 mü? Bu 4 herhalde. 4. bölüm olması lazım. 4. bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler dilerim efendim. Bu arada abone olun, like atın. Açıklamada da Instagram linki var. Oradan da bir gelin ya. Canlı yayın açıyorum. Orada moderatör falan seçeceğim. Şeyde, Instagram'da. Canlı yayınlarımız çok sarıyor bu arada. Aşırı sarıyor. Vay canına. O hale çok yaklaştı. Klaus ne istiyorsun? Hediye mi istiyorsun ben? Şimdi arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum. Git. He, sen en son yeni arkadaşlar ediniktin. Liv seni aldattıktan sonra. Klaus, ben sana dedim Liv seni aldatıcı dedim ben sana, değil mi? Tamam ama önce hazırlanma gerek. Şu yüzündeki bokları temizlemem lazım. Ah tamam, hadi gel bakalım şöyle. Peki şimdi dur. Yemekte iki sokum bir şeyler ye, yoğurtlu makarna ye. Aa, her türlü gidiyormuşsun, tamam. Dikkatli ol Klaus. Dikkatli ol. Seni keko saç tıraşı gönderseydim keşke ya. Sana bir şey yaparlarsa bıçak çekme hareketi yaparsın onlara da sen safsın, sen yapmışsın. Yeni arkadaşımla oynamak çok eğlenceli. Sonra görüşürüz. Tamam haydi. Allah ya, keşke bütün gün evde tek kalabilsem böyle ya. Ben ne yapacağım şimdi, evde tek kaldım da. Salondan bir ses geliyor. Allah belanı vermeye, hırsız girdi eve. Ya da şey getirdi. Arkadaşlarını getirdi. Bir şey oldu. Kumbarayı inceleyin. Ne? Merhaba. Lan kumbara kırılı Klaus, paramız gitti. Lan ben onun içine 30 lira koydum Klaus. Yeni arkadaşlarım oldukça harika insanlar. Ya bırak arkadaşını, hırsız geldi. Polisi ara Klaus, polisi ara. 30 liramız gitti. Sorun ne? Aa, o hırsız. 30 liram gitti, 30 liram. Sorun bu. Sen mi aldın lan kumbaradan parayı? Kayıp para hakkında konuşmak ister misin Klaus? Ben ne sen? Ah. Allah belanı vermeyi, sen mi yaptın? Klaus bana bunu yapma ya. Bana yalan söyleme Klaus. Üzgünüm. Sen mi yaptın? Lan 30 lira koydum ben onun içine, nasıl yapabilirsin böyle bir şeyi Klaus sen? Sadece iyi biri olmak istedim, böylece diğerleri de beni sevecekti. Lan sen parayla arkadaş mı satın almaya çalışıyorsun Klaus? He? Ya of, boşu boşuna çalışıyorum ben ya. Ne sadece? Ola diğer çocuklara şeker verdi ve herkes onu seviyor. Sen de 30 liraya gidip şey mi? Halley mi? Bu arada hashtag reklam değil. Halley mi alayım dedin onlara? Cino mu alayım dedin? Klaus, Cino'nun tanesi zaten 40 lira olup. İnsanların satın alabileceği şeyleri değil Klaus'cum. Olduğun kişiyi sevmesini istiyorsun. Biraz şey yapacağım sana. Felsefe yapacağım. Şu an ne dediğimi ben de anlamadım ama güzel bir şeye benziyor. Şu an söyleyeceklerim. Üzgünüm fazla paramız olmadığını. Niye çalıyorsun o zaman? Niye çalıyorsun? He? Baban mı kazanıyor? Tamam baban kazanıyor olabilir ama üvey baban kazanıyor senin. Senin tulumuna sıçtığın. Ama çok güzeldi. Bana kötü davranmadılar. Ne yaptın sen o parayla? He? Anlatsana bana. Ne, şeker mi aldın onlara? Artık hediye almaya gücümüz yetmeyecek Klaus. Zaten bunu hak etmiyorsun Klaus. Hak etmiyorsun. He? Hak etmiyorsun. Üzgünüm. Yok.
Üzgün değilsin. Nereye gitti? Buraya gel, daha kemer var. Daha kemer var Klaus, nereye gittin? Buraya gel. Aa, seni yakaladım. Bence hemen saklan Klaus. Bence hemen saklan. Ne yapıyorsun lan burada? Üzgünüm. Niye para çalıyorsun sen ha evden? Hırsız. Sen büyüyünce hırsız. Ben seni boşuna okutuyorum ha. Ben seni boşuna okutuyorum. Sen boşuna B alıyorsun. A artı alıyorsun. Boşuna yüksek notlar alıyorsun. Büyüyünce hırsız olacaksın sen. Ne yapıyorsun lan burada hırsız? Ha? Haydi yemeğe gel hırsız. Haydi artık senin ismin hırsız Klaus, gel haydi. Yürü gel. Açlıktan öleceğim, başıma iş açacağım bir de ya. Al. Ya ben sana niye çok güzel bir yemek yedirdim ya. Bak Klaus, işte bunlar 30. 30. Bunlar 30 lira Klaus. Param da yoktur. He? Ne yapacak şimdik? Bu ne lan Klaus, orada bir şey vardı. Bu ne? Neyse senden bir şeyler yapayım. Aa, sana kazak ördüm. Aa, nasıl hemen acıkabildin sen ya? Ya da gel şurada. Aa, malzeme kalmaya geldi Klaus mutfakta. He? Hiçbir şey. Onları da mı çaldın lan? Onları da mı çaldın? Marketler de kapalı. Klaus. Marketler de kapalı. Ağaç kal. Açlıktan öl. Ben zaten yemek yemiyorum. Ben NPC'yim herhalde. Haydi uyu. Uyu. Uyumuyor da ya. Ne yapacağım? Zamanı geçirmem lazım benim. Dur şuradan bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Al top oynayak. Ne yapayım Klaus? Hırsızlık yaptın ama top oynamaktan başka çarem yok zamanı geçirmek için. Uykum geldi. Haydi uyu. Haydi uyu. Rüyanda inşallah rüyanda senin şeyini çalarlar. Burun deliklerini çalarlar. Nasıl bir beddua ettiysem. Bana yatmadan önce biri yok. Yok. Bugünü unutmayacağım Klaus. Sana 3 gün boyunca tripliyim. 3 gün boyunca. Ben sana bu videoda iyi davranacağım. Zamanımız var, şunu da dikeyim. Ne oldu lan, başarım mı verdi oyun? 17 Aralık Pazartesi. Selam. Sana selam yok Klaus. Sana selam yok. Sen Müslüman değilsin Klaus, ben biliyorum. Bu ne lan? Bak artık daha fazla mektubu. Bunları da çal ha, göreyim seni. Göreyim seni. Bunları da arkadaşlarına götür, orada okuyun birlikte. Ya ben sana dedim Liv'le şey yapma ya. Senin Liv'den bir farkın kalmadı ha çocuk. He işte böyle mutlu olursun. Ama sen bu paraları çaldığın sürece yüzün hep böyle asık olucu. Orangutan gibi. Arkadaşlarına bugün daha çok şey getir. Ya bırak arkadaşlarını artık. Bırak. Ne daha ne götürücün? He? 415 liram var. Al Klaus, bunu da götür. Bunu da götür. Onlara yeterince şey verdin Klaus. Evet, çok iyi bir arkadaş oldun. He, çok iyi oldun. Aşırı iyi oldun. Yemek ye. Okula geç kalma. Bana ne? Umurumdadır. Haydi git Klaus, para çalsın diye ben de çalışıyorum fabrikada. Evet. Fazla mesai olsaydı keşke. Ne çaldın yine evden? He? Top burada. Çekmece burada. Takvim burada. Koltuk burada. Herhalde bir şey çalmadım bu sefer. Artık kimse benimle oynamak istemiyor. Klaus 30 lira çalarsan ben de seninle oynamak istemem. Düşünsene ben senin arkadaşınım, geliyorum bana 30 lira veriyorsun, diyorsun ki ben bunu evden çaldım.
Ben de senin arkadaş olmak istemem. Bari bir 100 lira falan çalsaydın şey olurdu. Üzgünüm ufaklık ama arkadaşlarını satın alamazsın Klaus parayla. Duydun mu? Bir kereliğine popüler olmak güzeldi. Ya sana yine üzülüyorum ama yaptığın yanlış ya Klaus'cum. Evet ama arkadaşlık böyle bir şey değil Klaus. Parayla değil arkadaşlık. Sanırım. Evet öyle. Arkadaşların seni sahip olduklarının için değil Klaus. Paran için değil. Kendin olduğun için sevmeli. Anladın mı? Yani senin içindeki kalbini... Ya gerizekalı nasıl anlamıyorsun ya sen? He? Nasıl anlamıyorsun? Ancak hırsızlık anlarsın sen. Ancak 30 lira çalarsın evden. Belanı vermeyi senin kot pantolonuna da taytına sıçayım senin. Görmedim sanma, bunun altında tayt giyiyorsun. Ey nasıl? Bak şimdi arkadaşların geliyor ya senden konuşuyor. Sen onlara para vererek onlarla arkadaş olamazsın. Arkadaş olsan bile bu doğru bir arkadaşlık değil Klaus. Anladın mı? He? Saçın arasına böyle nazikçe işediğim. Satın almak zorunda olduğun hiçbir arkadaşına güvenme, tamam mı? Yani işin ucunda para varsa arkadaşlarıyla bırak onları. Sen sanırım evet. Anladın mı şimdi? Güzel. Şimdiki başını dik tut. Noel'e az kaldı. Sana hediye almayacağım bu arada. Onu söyleyeyim. Bu en azından eğlence olur. Kesinlikle. Yani ağzına sıçacağım senin Noel'de, beklesen. Noel'de en kötü gününü yaşatacağım. <laughs> Uyumadan önce bir hikaye güzel olur. Zamanın var mı? Okuyak olsaydı. Güzel, teşekkürler. Bir zamanlarda hırsız bir çocuk varmış. Adı Klaus'muş. Senden bahsediyorum gerizekalı. Ne uyukluyorsun? Senden bahsediyorum. Babası bütün gün çalışıyor sanayide. Bütün gün. Bütün gün çalışıyor babası. Demir taşıyor orada. Sırtı ağırdı artık. Sırtında böyle şey izleri var. Kelepçe izleri var sırtında. Şey taşımaktan, demir, odun taşımaktan. Ama Klaus ne yapık? He? Oğlum ne yapık? Gelik. Muhteşem, yakışıklı, zeki, fitnessçi, kaslı, efsanevi zengin, balıkları olan babasının evine gelik, kumbaradan 30 lira çalık. 30 lira çalık kumbaradan. Babası eve zar zor balık getiriyor. Sonra babası buna kızık, bu da sinirli küsük babasına. Sonra arkadaşları da Klaus daha fazla para götürmeyince böyle yaptılar kendine. Deyikler ki haydi. Haydi deyikler. Haydi uyu. Rüyaların içine işeyim senin. Oo, 22 Aralık Cumartesi. Klaus az kaldı ha şeye, Noel'e. Ben ah çok açım. Gerginim. Niye gerginsin? Ne oldu? Bu yıl daha fazla okula gitmeyeceğim değil mi? Niye Klaus her yıl aynı gidiyorsun? Dün son gündü. Yarı yıl tatiline mi şeye mi giriyorsunuz? 15 tatile mi giriyorsunuz Klaus? Karnem çok iyi. Ha, getir bakayım, getir karneni. Matematik ve doğa derslerinde çok iyi notlara. Ya uf, doğa dersi ne? Doğa dersi. Ha, matematik önemli Klaus. Matematik önemli. Hatta Bayberk onun en iyi öğrencilerimden biri olduğunu Allah Allah. Güzel. Güzel. Okuldan silgi falan çaldın mı Klaus? Ha? Seninle gurur duyuyorum lan Klaus. Ha? Her ne kadar hırsız olsan da çalışkan bir çocuksun. Teşekkürler. Bilgili bir hırsızsın Klaus. Bunu sevdim. Sanırım Bayberk oradayken seneye de başarılı bir öğrenci olabilirim. Bayberk seni mi kayırıyor lan yoksa? Ha Klaus? Neyse kayırsın zaten. Hırsızdan başka bir şey olamayacak. İndirim. Bu cumartesi büyük Noel indirimi. Çok sayıda indirim. Paramız yok Klaus.
Gıdanın hızla satılması bekliyor. Gıda mı? Yemeklerde indirim var. Klaus bırak beni, haydi gideceğim ben. Haydi bırak beni. O da ne? Mektup Klaus götüme sokmaya getirikler. Noel indirimleri gelmiş Klaus. O da ne demek? Ya Noel indirimi işte indiriyor. Donunu indiriyor Klaus. Ne olabilir? Bazı yiyecekler daha ucuz demek. Aha Noel yiyecekleri. Noel günde yemek pişirmek. Allah ben sana niye söyledim ki? Ben sana ya yine ben çürümüş balık alıcıydım ya. Bu doğru, bakalım paramız yetecek mi? He, hemen kafan büyür zaten. Para deyince hemen kafan büyür sen. Eğer paramız yetmezse bunu anlarım. Anlamazsın Klaus, sen nereden anlayacaksın? Senin beynine sıçayım. Çürük balık hala 15. Oğlum her şey 15. La Klaus ha Noel'de mi başlayacak? Ben de şimdi başladı sandım. Klaus bizi kandırdılar ya. Daha başlamayıp. Duydun mu lan beni? Klaus seninle bu aralar kötü geçiniyor ama ben de haklıyım ya bir yandan. He? Ben de haklıyım ama sen de bana hak ver. İşe gitmen gerekmiyor mu? Ne yapayım Klaus işe gidip he? Zaten eve geldikten sonra hırsızlık yapıp bütün paramı çalıyor. Bir de bana hatırlatıyor işe git para getir diye. Geldim Klaus, geldim. Ne çaldın lan? Dur senin şu üstünü bir temizleyek önce. Şuraya gel. Bak sana bir sürü şey yaptım. Kırmızı giyelim, merak ettim. Senin fiziğine sıçayım ya. Uyucun mu? Ne istiyorsun benden? He lan ben mektup gelikti. Mektuba bakmayı unuttum. Son cevabımdaki sert ton için çok çok üzgünüm. Çocuk için en iyisini diliyorum. Ama herhangi bir iletişimim yok. Yine de Hamster'daki ailemle iletişime geçmeyi deneyebilirsin diyor annesi. Bay ve Bayan Fijellik. Size en son 3 yıl önce torununuzu aldığımda görmüştüm. Kızınız nezaketinize başvurabileceğimi ve Klaus'un Alman ailesi hakkında bilgi isteyebileceğimi söyledi. Lütfen Klaus'a ona yardım etme nezaketini gösterin. Yani Klaus'la ilgili bana bilgiler verin ya. Ya kardeşim ben başka bir şey istemiyorum ya. 24 aydır sizinle uğraşıyorum. Haberlerde Libya'nın büyük Noel hediyesi, İngiltere ve Fransa Noel. Türk şeyi yok mu ya Türk şeyi? Almanlara izin vereceğiz. 12 milyon Alman çoğunluk oyuyla. Ya bırak şimdi ırkçılığı mırkçılığı ya. Norveç'te harbi var mı lan ırkçılık? Haydi Klaus uyu. Haydi uyu. Ben kötü bir trollüm değil mi? Sen goblinsin. Clash Royale'deki 2 iksirlik bıçaklı goblinsin sen. Bu kadar troll saçmalığı yeter Klaus. Sen goblinsin. Öyleyim. <laughs> Ben bir trollüm ve bunu biliyorum. Troller hırsızlık ve kötü şeyler yapar. Goblinler de hırsızlık yapar. 30 lira çalıyor utanmadan. O parayı aldım yanlış olduğunu. Of Klaus bırak haydi. Bırak haydi, hırsız olduğunu biliyorum artık. Ama yine de yaptım. Hırsızsın çünkü. Neyse kötü bir şey yaptın ama dersini aldın ha Klaus. Ben çok üzgünüm. Tamam bir daha yapmazsın. Hatalarımızdan ders alarak büyürüz Klaus. Anladın mı? Şimdi bana ne deme, ağzının ortasına şöyle dirsek vururum. Büyümek çok zor. Ama sanırım anladım. Büyümek çok zor. Zaten her gün ben sıçtırıyorum seni, ben yediriyorum. Sen sadece uyu. Uyu, hırsızlık yap. Başka bir şey yapma sen. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Geç oldu Klaus'cum, haydi. İyi geceler. 23 Aralık Pazar. Yarın Noel. Allah belanı verme. Allah belanı verme. Ne? Hediye mediye yok Klaus. Hediye mediye yok. Yarın Noel sen Noel. Sen Hristiyan mısın lan? Ha? Git Kurban Bayramı'nı kutla. Git Şeker Bayramı'nı kutla ya. Sabırsızlanıyor mu? Hı?
Ama kumbara için hala kötüyse ya of. Ben biliyordum senin zaten hırsız olduğunu Klaus. Gözünden anlarım ben insanın. Bunu dün gece konuştuk Klaus, boşver. Oyun oynayabilir miyiz? Oynayamayız. Ben bir hırsızla, ben bir trolle, ben bir goblinle oyun oynayamam. Klaus şu. Neyse haydi oynayalım. Haydi. Vay canına. Ne yapacağız? Saklambaç oynamayak. Sen çok geveze geveze yerlere saklanıyorsun. Resim yapmayı seviyorum. Haydi resim yapak. Bu ne Klaus? Ha? He, Norveç bayrağı. Bu ne şimdi Klaus? Okuldan nefret ediyorsun ama okulu çizik. Seni var ya sağlam dövmek lazım aslında. He, çürük balık. Uzun zamandır yemiyordun. Ne kadar çok kar var. Bütün dünya şekerle kaplanmış gibi görünüyor. He Klaus. Dışarı çıkıp kardan adam veya kar meleği gibi bir şey. Kar meleği ne lan? Kardan adam durdu. Klaus of. Kardan adam durdu. Kardan adamı duydum da kar meleği ne lan? Bu iyi fikir. Haydi gidelim. Haydi. Artık evin duvarlarını görmekten evin duvarlarındaki bütün pikselleri ezberledim. Kaç piksel olduğunu. Hadi kardan adam yapalım. Haydi. Bundan mı yapıyor? Dur Klaus, önce şunları alak ya. Kardan adam yapma. Ya şunları alak. Şunları çay yaparız. Neyse. Ha bak gördün mü? Yaptım işte. He? Yaşasın kardan adam. Göreyim ha, yarın gel şunun burnundaki avucu çal. Sonra arkadaşlarına götür. Göreyim seni. Komik görünüyor. Nasıl görünmesini istiyorsun ha? Ronaldo gibi mi yapayım ben bunu? Messi mi yapayım buradan? Kardan Messi mi yapayım sana? Hiç akıllanmayacaksın ha sen. Seninle dışarıda oynamayı seviyorum. Ben de. Kardan adamlar çok eğlenceli. Evet tamam, şunları alak bir. Bırak hele şimdi kardan adamı. Geç oluyor, eve dönmeliyiz. Duyuyor musun? Ayıların sesini, kurtların sesini. Bir daha hırsızlık yaparsan seni burada bırakırım. Duydun mu beni? Yine de çok eğlendik. Hı hı. Haydi. Dışarıda oynamak güzeldi. Ney sen? Ney ben? Ney? Hırsızlık yaptığım için hala bana kızgın mısın? Yok Klaus, kızgın değilim. İşte bile özür diledin zaten ya. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Ya sen niye 30 lira çalıyorsun? Niye? Bu güzel Klaus, sana kızgın değilim. Eskiden kızgın. Bana kızmadığın için teşekkür ederim. Ne demek? Ben sana ne zaman kızdım Klaus? Haydi uyumaya. Sence ney bence? Ailemi bulabileceğimizi düşünüyor musun? Klaus, bu gece saatler böyle şey, yatma saatleri yaklaştığında sen çok saçmalamaya başlıyorsun. Ha, çok fazla soru sormaya başlıyorsun. Bu beni biraz rahatsız ediyor. Şey aslında annesinin mektubundan bahset ya. Nefes nefese. <gasps> Allah belanı vermeye senin. Annenden bir mektup aldım. Gerçekten mi? Ne dedi? O Klaus'un ben anasını Noel'de gelecek mi? Anne niye Noel'de seni görmeye gelsin ya? Şu sıfatının tipinin haline bak ya. Öyle düşünme lan. Sana kötü davranıyorum ama iyiyim. İyi bir babayım. Şey hayır, hayatın bir parçası olamayacağını söyledi. Üzgünüm Klaus ama gerçek böyle. Neden? Tipine bak. Hırsızlık yapıyorsun, tipine bak. Olamaz mı? Ya Klaus of uyu uyu haydi. Yine de iletişime geçebileceğimiz diğer akrabalardan. O beni istemiyor mu? Ya, akrabaların var Klaus. Akrabalarınla iletişime geçeceğim. Of, ondan nefret ediyorum. Ne yapayım yani? Ben sana yalan söylemek istemiyorum ya bu yaşında da. Ya ileride doğruları öğrendiğinde bana kızma diye seçimin Klaus'un kalbini taşlaştırdı. Yapacak bir şey yok.
Diğer akrabalar umurumda değil. Niye teyzen, amcan, dayın? Belki onlar iyidir ya Klaus. Ona ihtiyacımız yok. Orası da öyle de Klaus, benim bilmiyorum, ben sana bıktım ya Klaus. Eğri oturak eğri konuşak Klaus. Yarın Noel. Bana bir hikaye okur musun? Neyse sen moralini bozduk. Okuyak. Bari. Ha bak, goblinlerden bahsediyorum şeyde. 24 Aralık Pazartesi. Ben çok açım. Klaus ne zaman bitici bu oyun artık, yeter ya. He? Git kurtul kaç evden artık ya. Uyan uykucu, bugün Noel Noel. He Noel hemen gözlerini açılır böyle şey gibi. Arizona ayısı gibi. Arizona ayısı ne ya? Bugün Noel. Para olmadan güzel vakit geçirebilir miyiz ki? Geçiririz Klaus. Para olmadan ne yapabiliriz? Televizyon izleriz ha Klaus? TRT Çocuk izlerik. Sarmaz mı? Sahip olduklarımızla biraz eğlenebiliriz Klaus'cum. Gel önce bir yemek yiyek. Bak günün en eğlenceli kısmı bu Klaus. Yemek yemek. Uçak geliyor. Bak Klaus, uçak buradan geliyor. Yukarı bak. Sağ üste bak. Bak uçak geliyor. Efendim kontrolü kaybettik. Mayday. Mayday, kontrolü kaybettik. Hayır. Hayır düşüyoruz. Efendim düşüyoruz. Allah belanı vermeye senin şu yaptığım hareketlere bak, şu yaşıma geldim ya. Buranın güzel görünmesini sağlamalıyız. Niye? Biliyorum ama gücümüz yetmez ama elimizdeki şeylerle niye dekore ediyor Klaus, daha Kurban Bayramı'nda senin koyunun yüzüne bakamıyorsun, korkuyorsun. Sen git oyna, ben bir şeyler yapacağım. Ben de yardım edeceğim. Odamda en güzel Noel süslerini çiziyor olacağım. İşim bitince salonda buluyor. Haydi Klaus. Bu ne? Uğraştığımız şeye bak Klaus. Bize peki kağıttan süslemeler ya. Yapıcı Klaus, ne yapayım? Hadi ağacı alıp süsleyelim. Çok güzel. Nereden aldın lan bunu? He? Kimden çaldın? Klaus, özellikle de benim çizimimle. He Klaus. Ne çiziksin bunlar ne? Ya siyah kar tanesi mi olur Klaus? Hadi özel Noel yemeği yapalım. Özel Noel yemeği ne lan? Güzel malzemeleriniz var mı? Özel şey ne ya Klaus, ne saçmalıyorsun ya? Gel çay yapak. He? Çay güzel olur. Vay canına, hadi yiyelim. İçilir bu gerizekalı. Şimdi sana hediyemi vermek istiyorum. Ne hediyesi? Aa, bana hediye mi aldın sen hırsız? He, goblin. Bana hediye mi aldın sen? İki iksirlik goblin. Ne hediyeleri akşam Klaus? Akşam Klaus hediyeleri. Yine benim paramdan çaldın. Gittin bir şey aldın bana. Hediye ayağına ama olsun. Sağlık olsun. Bakayım ne alırsın. İnşallah tırnak makas almayısındır. Al. Çok lezzetli. Afiyet olsun. Nasıl yedin sen çayı? Yemek için teşekkürler. Hadi gidip Noel ağacının etrafında dolaşalım. Ha, kurban kesmezsin. Şeker bayramında şey yapmazsın. İnsanlarla bayramlaşmazsın. Ama burada satanist ayini yaparsın Klaus. Bu eğlenceliydi. Şimdi hediye zamanı. Ne? Sana bunu yaptım. Ne? Bu ne lan?
Ya Klaus bu ne ya? Ben de dedim çok pahalı bir şey almıştır bana dedim şimdi. Ya of, ben de iPhone telefon Pro Max aldın sandım ya. Teşekkürler Klaus, bu çok güzel. Beğenmekten başka çarem yok ki Klaus. Ne diyeceğim? Bu çok güzel bir Noel oluyor. Vay canına, bu benim için mi? Tilkileri severim. He, bunu sana yaptım Klaus. Teşekkürler, teşekkürler ve teşekkürler. Ve bu da benden sana. Benim hediyem bir tık daha maliyetli gibi ama olsun Klaus. Çok tatlı. Tilkilerin hepçil olduğunu bil. Gerizekalı, ben sana zaten söyledim tilkiler hepçil diye. Mal. Senin haberin yoktu ya. Yo, ben sana söylemeden önce sen osura osura uyuyordun. Bunu koyabileceğim güzel bir yer bulacağım. Bu şimdiye kadarki en güzel Noel. Tamam Klaus, ben tuvalete gidiyorum. Haydi uyumaya git. Ne yapacak şimdi? Yatağımı istiyorum. Bitti Noel işte. Ha? Birbirimize hediye verdik, yemek yedik, bitti işte. Bu şimdiye kadarki en güzel ve en mükemmel gündü. Tabi Klaus. Ben varsam, he? Ben varsam günün kaliteli olur tabi. Olur. Eğlenmene sevindim tatlım. Keşke tatlım demeseydim ama biraz kendimi şey gibi hissettim Klaus, sapık gibi. Birlikte vakit geçirmeyi seviyorum. Diğer insanlarla da eğlenceli ama ne? Ne? Kime güveneceğimi bilmek gerçekten zor. Bana güvenecek Klaus ha? Annene de güvenmeyeceksin. Annen senin arkandan konuşuyor. Annen senin arkandan konuşuyor. Sen daha burada osura osura altına sıça sıça yat. Klaus, arkadaşlarıma güvendim ama onlara şeker vermeyi bıraktığımda beni sevmeyi bıraktılar. En azından Bayberk iyi gibi bir duruyor. Belki ona güvenebilir. Bayberk bana da iyi gibi geldi ya Klaus. O zaman sen ve o güvendiğin tek insanlar olacaksınız. Bence de biz ikimiz. Ama ben bir üst daha rütbedeyim. Ha? Bayberk'ten bir üst daha rütbedeyim. Bana yatmadan önce hikaye okur musun? Okuyamam Klaus. Sonra. Ah, iyi geceler öyleyse. Bugün çok eğlendin. Biraz da üzül istedim ya Klaus'cum. Ha? Bana mektup geldi mi? Şu Klaus'un verdiği hediyeyi de al çöpe at ya şurada bir yere. Sen ve %63 kişi daha Klaus annesinden bahsetti. 58 kişi daha Klaus'un yeni arkadaşlarına güvendi. Bırak şimdi 58'i şeyi. Aa, doğum günüm geçti ya Klaus, doğum günüm geçti ya. Gerçi benim doğum günüm yılbaşıydı zaten. İşte geldim, günaydın. İşte geldim dostum, yüzün gülsün de. Gel artık şuradan bir banyo yap, banyo yap ya. Şu yüzünün haline bak, Allah belanı. Gerçekten gobline benzemeye başladın. Bu ne lan Klaus? Ha? Allah belanı verme. Yaza geldik, daha o kardan adama mı aşıksın sen? Ha? Git çal kendini, onu da çal. Haydi birlikte balık. Okulda oynayacak o kadar çok kar var ki. Okula geç kalmak istemiyorum. Tamam haydi git. Karlarla oyna sen. Ne kadar saf bir çocuksun Klaus ya. Klaus, uzun zamandır okulda seni kimse dövmüyor lan. Ha? Ne iş? Ne oldu? Fazla mesai. Eve dön. Eve dön ya. Fazla mesaiye gerek yok. Paramız zaten iyi. Ben geldim. Bugün çok şey öğrendim. Ne öğrendin? Mesela şu an nerene yumruk yemeyi öğrendin? Ha Klaus? Hey hadi oyun oynayalım. Seni bugün enerjinin yerinde Klaus, oynamak istemiyorum. Haydi dışarı çık Klaus. Bir şeyler buluruz ya şeyden, ormanda. Paramız yoktur Klaus ya, bir şey alamıyor ya. Aa, geyik var. Onu korkutma.
Bak korkuttum. He? Gördün mü? Bana niye korkutma diyorsun? Ben hayvanlara nasıl davranacağımı bilemem mi Klaus? He? Bak burada bir sürü hayvan besliyor. Yan tarafımda hayvanlarım var. Bu arada hayvanlarla ilgili videolar gelsin mi ya arada? Hep böyle oyun mu olsun yoksa? Onu da söyleyeyim size. Haklısın, muhtemelen biraz fazla dışarıda kaldık. Yine de çok eğlendik. Yine de çok eğlendik Klaus. Haydi eve git. Ne istiyorsun benden ya? Yatma vakti geldi mi? He geldi. Haydi uyu uyu uyu. Uyu. Yarın görüşürüz. Görüşürüz Klaus. Belki ben yarın hasta uyanabilirim Klaus. Belki işe gidemem ben yarın. 14 Şubat Perşembe. Günaydın Klaus'cum. Bugün çok kar yağıyor. Ne yapayım, dışarı çık kendini şey gibi. Nasıl diyeyim sana? Clash Royale'deki 3 iksirlik buz büyücüsü mü sanıyorsun kendini şimdi? Karda oynamak çok güzel. 3 gündür karda oynamak çok güzel. Kar çok güzel. Okuldaki kar. Bütün karlardan bahsediyorum. Klaus mektup geldi, dur. Bu mektup ile ne yapacağım? Götümün derinliklerine sokacağım Klaus. He? Oraya kadar sokacağım, bırakacağım orada. Hayatının sonuna kadar. Ya sana bazen böyle kötü davranıyorum ama sen de saçma salak sorular soruyorsun ya Klaus. Ha? Okulda sana nasıl sorulabilecek sorular. Klaus beni de okula götürsene ya. He? Bir konuşma öğrenim orada, Türkçe dersine gireyim ya. Gitme vakti geldi mi? Kendine iyi bak Klaus. Görüşürüz asker. Bugün az dayak yemeye çalış. Yok lan, artık Klaus dayak yemiyor. Eskiden yiyordu. Bir şeyler oldu okulda. Son zamanlarda okulda düzene girdi herhalde okul. Okulun yönetimi falan. Allah belanı vermeye. Açtım şu ağzımı açtım. Ne oldu yine sana, ne oldu? Kıyafetlerini yeni diktim ben senin. Ne oldu? Okuldan nefret ediyorum. Umarım ölür. Umarım ölürler Klaus. Umarım sen de ölürsün ya Klaus. Ne oldu? Ne? Okulun idaresi boku yok mu lan okulun? He? İdaresi yok mu lan bu okulun? He? Yetişkinler bunu görüyor ama umursa o zaman onlara götüne mektup sokayım. Klaus ne diyeyim? Kıyafetlerim sırılsıklam. Görüyorum Klaus. Ne oldu? Anlat bana. Böylesi daha iyi. Üşüdüm ve canım yanıyor. Ne olduğunu anlatır mısın ya Klaus'cum? Çok merak ettim. Hangi pozisyonlarda dayak yediğini çok merak ettim şu an ya. Ben niye bu okula gidemiyorum Klaus? Ha? Ben de onları farklı pozisyonlarda dayak atsam biraz daha iyi hissediyorum. Ne olduğunu anlatır mısın? Dur bekle ya. Annene vereyim sen artık yeter ya. Başımın etini şişirdin ya. Bütün gün üzüyorsun beni. Selam, ben Siri'nin kız kardeşi anne. Klaus, senin annenin kız kardeşinin ismi anneymiş. Yani senin annen annenin yerini Siri'nin, Siri senin annen ya, Siri'nin annesinin değil pardon. Kız kardeşinin annesi senin annen olabilir. Yani onun anne ismi var ya. Ne boş yaptım ya. Ailem mektubuna cevap vermediği için çok üzgünüm. Bence Klaus'un doğum hakkını babası hakkındaki gerçeği öğrenmeyi reddetmekte yanlış yaptılar. Adı Heinz. Klaus, senin babanın adı Heinz'miş. 19 yaşındaydı ve Siri'ye gerçekten değer veriyor gibiydi. Sonra şey yapıklar, Klaus yapıklar, ayrılıklar. Ha? <laughs> Merhaba anne. Cevabın için çok teşekkür ederim. Bu bizim için gerçekten çok şey ifade ediyor. Senden başka bir iyilik isteyebilir miyim? Heinz'in Almanya'nın neresinde olduğunu biliyor musun? Gidip onu döveceğim de böyle. Onu bulmamıza yardım eder misin? Diye bir şey gönderdim. Klaus, son an gelişmeler oldu. Çok büyük gelişmeler oldu. Anne yazdı. Ama senin annen değil. Annenin kardeşi anne yazdı. Anladın mı?
İyi geceler. Dinlemek istemiyorsan. Oğlum sen niye hikaye istemedin ya benden? Neyse benim işime gelir. Klaus benden soğu artık, git evden ya. Selam aleyküm selam Klaus. Nasıl oldu yaraların falan? He? Yaraların? Yaralarım. Gel Klaus gel. Sen ne zaman gideceğim bu evden ya? Ne zaman kurtulacağım ben senden ya? Ama biliyor musun sensiz de yapamam ha. Sen olmazsan zorbalayacak kimseyi bulamam. Ama ben iyi anlamda zorbalıyorum seni Klaus. Sanırım anladım. Seni benden başkası zorbalayamaz. Neyi anladın lan? Durduk yere. Sanırım onları alt etmenin bir... Al işte. Al işte. Sen daha bir sineği öldüremezsin. Bilek güreşinde sinek seni yener. Gerizekalı nasıl alt edeceksin sen onu? Çünkü tilkiler zeki. Sen tilki misin ha? Püh, Goblin. Beni bir daha böyle sırılsıklam yapamayacaklar. Ne yapacaksın lan Klaus? Ama başını belaya sokma ya Klaus. Ha? Evet. Şimdi gidiyorum. Ha, senin aklına bir şeytanlık geldi. Bıçak falan almadın değil mi evden? Şey yapacağım ama ne yapıcı çok merak ediyorum ya. Bayberg'i aramam lazım şimdi. Telefonum nerede? Telefonum çok uzakta. Bayberg'i arayamam şimdi ya. Dur. Ah, eve gelmene sevindim. Ne yaptın lan bugün? İşe yaradı. Onlar kandı. Nasıl kandırdın? Bu sefer benim peşimden geldiklerinde her zaman yaptığım gibi kaçmadım. Bu sefer yerinde durarak mı dayak yedin? Beni yakaladıklarını sandılar ama canım hiç acımadı bile. Ne yaptılar Klaus, ben anlamadım ki seni. Yani hayali klon mu gönderdin onlara? He, Klaus klonu mu gönderdin? Ve neredeyse ıslanmadım bile. Yani anladığım şey sen dayak yiyeceksin Klaus. He? Seni dayak atıklar ama böyle yaptığın için sırtına bütün darbeler geldiği için fazla acı hissetmedin mi? Öyle bir şey mi? Ne yaptın ki? Ellerimle sura aldı işte. Al işte ellerini suratını kapadım ve bir kaplumbağa gibi davrandım. Böyle mi davrandın? Ben bir kaplumbağayım. Sen Allah belanı versin gerizekalı. Üzerime karatmaya başladıklarında gözlerimi çok sıkı kapattım. Soğuk bile değildi. Ya of. Ne diyeyim ben sana? Ya ben de senin Drak gibi öyle şey gibi Mike Tyson gibi hareketler yapacağını sandım onlara karşı ya. Bu kulağa hoş gelmiyor ya Klaus. Olabilir. Ama sürekli incinmekten iyidir. Ya sen fazla üzülmeye başladım lan sana. Sen aşırı safsın Klaus ya. Niye bu kadar aşırı safsın sen ya? Yumurtadan yeni çıkan civciv gibi safsın ya. Ya benim moralimi bozdun Klaus. Çok pis moralimi bozdun. Haydi uyumaya Klaus. İç çekiş. Ne oldu Klaus? O hikayeyi de istemedin. Yüzünde yara bantları. Bugün direniksin. Sen erkekleşiyorsun ha Klaus. Her neyse. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla oynardım da yoruldum ya. Bu Klaus beni çok çok fazla yordu. Özellikle bugün. Hırsızlık yaptı. Clash Royale'deki 2 iksirlik goblin oldu. Kendini buz büyücüsü sandı. Bir de en önemlisi kaplumbağa taklidiyle düşmanlarını kandırdı. Bak sen şuna bak. Zaten bana Noel'de bir hediye verdi var ya. Hayatımda böyle bir hediye almadım. Bu kağıttan mı yapılık bu ne bilmiyorum ama. Eline sağlık Klaus'cum.
Her neyse, görüşürüz. Bunun gibi birçok video için beğenip abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın. Arada böyle bazen canlı yayınlarımız oluyor. Canlı yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız ya da canlı yayınlarda böyle moderatör falan olmak istiyorsanız Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Like atın ya. Beğenme oranımız çok düşük. İzlenmemiz güzel tamam da ama beğenme oranı çok düşük ya. Haydi görüşürüz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize, hayatınıza, ailenize dikkat edin. Bay bay. Seviliyon. Seviliyon.